Orhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Marco Rose videosundan sonra ikinci videomuzdayız. Galatasaray'dayız gene. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kimi konuşuyoruz bugün?
Bugün benim çok yakından takip ettiğim, uzunca süre izlediğim, Bayern Münih'te artık bir efsane statüsüne de gelecek konumda olan, son yılını Lyon'da geçiren Jerome Boateng'i konuşacağız.
Şimdi kardeşi Beşiktaş'ta bir süre izleme fırsatı bulduk. Abi Galatasaray'a adı geçiyor. Kimdir Jerome Boateng?
Aslında kardeşi, yarı kardeşi, Halbbruder diyorlar Almanlar. Çünkü aynı babadan farklı annelerden doğma iki kardeş. Kevin, aslında üç kardeşti bunlar. Belki hikaye oradan başlarsam hiç bitmez. George Boateng en büyük abileri, en yetenekli olanlarıydı. Ama oldukça zor koşullar altında bulunan insanlardı. Sadece bunlar değil. Bir dönem Berlin'in altın jenerasyonu diye 2007 yılında, 2006 yılında geçen isimler vardı. Çok ünlü. Patrick Ebert, Zafer Yelen, ülkemize de gelmiş yine Enis Benhatira, işte Chinedu Edu, Boateng kardeşler. Hertha Berlin'de pek çoğu ilk kez resmi maç oynadı ama Berlin'in altın jenerasyonu olarak geçtiler ve çok yetenekliydiler. Hepsinin ortak özelliği neredeyse göçmen aileler olması, oldukça sorunlu bir bölgede yetişmiş olması. Mesela Boateng kardeşlere bakarsak eğer, Kevin Prince Boateng biraz daha kötü koşullarda yetişti. Annesinden kaynaklı Berlin'in biraz daha iyi tarafında Jerome Boateng oldu.
Annesi Almandı galiba.
Evet, annesi Almandı, Ganalı bir baba. Buradan çıkış yaptılar. En geç çıkış yapan da aslında Jerome Boateng'ti. İlk önce abisi ama abisi maalesef kurtulamadı. Futbol bunları, bu çocukları aslına bakarsak çok daha kötü olmaktan, çok daha kötü işlere bulaşmaktan kurtardı. Futbol bizi kurtardı diyordu. Bu konuda gerçekten hakkını vermek gerekir. Futbol bir kesimi bu açıdan iyi bir yaşam sundu onlara. Hatta şöyle bir şey de söyleyelim. Hatırlar mısınız bilmem ama daha Türkiye'ye gelmeden bile Beşiktaş'ta oynayan abisi Kevin Prince Boateng'in hep İbrahim Tatlıses şarkıları falan söylediğini duyarsınız. Türklerle, Araplarla, Türklerle çok yakın bir geçmişe sahip insanlardı. O yüzden mesela bizim kadar olmasa da Fenerbahçe kimdir, Galatasaray nedir, Beşiktaş nasıl bir takımdır bilirler. Böyle büyüdüler. Bizim kültüre bir açıdan yakınlardır aslında. Jerome Boateng en geç çıkış yapan oldu bu kardeşler arasında. Ama en iyi kariyerde sanırım onun oldu. Çünkü kazanmadığı hiçbir şey kalmadı.
Son Lyon döneminde düşüş yaşayan bir oyuncu olsa da sen Almanya döneminden onu çok çok iyi olarak hatırlıyorsun herhalde.
Tabii ki benim için Boateng'i analiz etmek de kolay değil. Çünkü 10 yıl boyunca Bayern Münih'te 3 seviye oynayıp aynı zamanda milli takımla Dünya Kupası kazanmış, Bayern Münih'le 2 kere Şampiyonlar Ligi, 9 şampiyonluk elde etmiş bir oyuncuyu son dönemini konuşmak, gerçekçi bir analiz yapmak kolay olmayacaktır ama gerçekten Boateng sevdiğim ve takip ettiğim bir oyuncu olduğu için onun Fransa dönemini de takip ettim. Dolayısıyla İyi bir analiz olacağını düşünüyorum aslına bakarsak. Çünkü önemli bir oyuncu. Gerçekten de analiz etmeye değer bir oyuncu aslında.
Şimdi oyun karakteriyle başlayalım istersen. Birazcık öne çıkan yanlarını, artılarını anlatabilir misin bize Boateng?
İlk söyleyeceğim bir şey Boateng için. Oyun açılımı, oyun kurulumu, oyun kurucu stoper olarak bence dünyada eşi benzeri zor bulunur bir yeteneğe sahip. Hatta şunu söyleyeyim. Quarterback diyorlardı stoper olarak. Amerikan futbolundan bir deyimi o getirdi. Tıpkı Franz Beckenbauer gibi ya da işte Baresi, Maldini gibi ya da diğer önemli oyuncular gibi mevkisine yeni bir isim taktıracak kadar kaleci de işte Manuel Neuer gibi iyi bir oyun kurulumuna sahip. Her iki ayağı aynı ölçüde kullanabiliyor. Kısa mesafe, uzun mesafe inanılmaz isabetli pasları var. Ama onu belki de en önemli öne çıkaran özellik 1.92 boyuna yüksek hava hakimiyetine rağmen 45 metre sağıyla soluyla diğer tahmin ettiğiniz stoperlerin dışında inanılmaz iyi bir oyun kurulumuna sahip. Diagonalları, kısa mesafeleri. Yani bu konuda hatta 2013-2016 arasını alsak dünyanın en iyi stoperi mi tartışması vardı. Oyun kurulumu konusunda Pique'ler vardı o dönem mesela. İşte Ramos'lar vardı tabii ki daha farklı düzeyde, daha farklı modelde de olsa. O kadar iyiydi, o kadar üst seviyeye gitti. Hiç unutmuyorum. Mesela Jürgen Klopp'un presine karşı Guardiola ilk defa uzun topu Boateng üzerinden kullandı. Ve ilk defa Klopp o şekilde mat etti. Biliyorsun ön alan presi o zaman Dortmund'da çok iyiydi. Ve artık Guardiola sıkılmıştı buna doğru yenilmekten ve kısa pas yapmaktan artık uzun pasa geçti ve çat çat uzun pasları, geriden çıkışları, oyunları inanılmaz bir seviyeye getirdi. Gerçekten bu konuda üst seviye hala da pek çok şey gerilediğinden bahsedebiliriz yaşı itibariyle, fit olmaması itibariyle ama Fransa'da dahi 45 metre sağa sola çat çat sağ ve sol ayaklı diagonal uzun pasları, aynı zamanda kısa mesafede isabetli oyun kurulumu, oyun açılımı hala daha üst seviyede olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda çok bir şey değişmedi. Bunun üzerine koymak gerekir. İkinci artısından bahsedersek eğer yüksek top hakimiyeti, hava hakimiyeti gerçekten çok iyi.
Zaten yaşla alakalı olarak genelde fizik ve atletizm tarafı düşüyor oyuncuların. Bu bahsettiğin pas, oyun kurma kabiliyeti oyuncunun kendi karakterinde varsa bunlar gerileyen özellikler olmuyor.
Yani genelde olmuyor. O şey teknik kapasitesi, oyun görüşü, vizyonu, geriden sahayı bütün açıyla görüp en iyi şekilde oyunu başlatması. Bunlar çok önemli özellikler. Bakın Van Dijk de mesela Liverpool'da kullanım şekline bakarsanız eğer o kadar iyiydi ki ve uzun topa karşı çaresiz kaldığını mesela Arsene Wenger diyorum pardon, Mikel Arteta anlatmıştı yani Arsenal'dan kaynaklı. Biz diyordu mesela Liverpool'un üzerine gidiyoruz. Presini kırıyoruz, topu geçiriyoruz.
Karşımıza tank gibi Van Dijk çıkıyor diyor. Ama daha kötüsü rakip sahadayken 45 metre sağa 45 metre sola bir pas atıyor. Bizim bütün her şeyimizi kuruyor, bizi oyundan düşürüyor diyor. Van Dijk övgüsü vardı ama Van Dijk'in geriden o paslar tıpkı Boateng gibi. Jerome Boateng de böyledir. Gerektiğinde size inanılmaz hücumda da katkı sağlayacak bir oyuncu. Şimdi en önemli eksisine birazdan geleceğiz ama yavaşladığına dair şeyler konuşacağız. Ama eskiden de abartı hızlı bir oyuncu değildi. Tabii ki 1.92 boyuna, fizikli yapısına, o kütleye göre dinamizmi vardı ama buna rağmen Boateng'in daha az sorun yaşamasının sebeplerinden birisi de çok kimse belki hatırlamaz. Boateng kariyerine stoper olarak başlamadı. Tam anlamıyla stoper olarak başlamadı. Sağ bekte oynadı Hamburg'dayken. Alman milli takımında hatta ve hatta yanlış hatırlamıyorsam yorumlarda beni düzeltebilirler ama 2014 Dünya Kupası'nda sağ bekti. Hamburg'da sol bekti. Ve Cezayir maçından sonra stopere yerleşti. Dünya Kupası'nı kazanan takımın önemli bir parçasıydı. Finalde de çok iyi oynadı. Ve ondan sonra zaten 2016'ya kadar olan süreç gerçekten üst seviyeydi. 2016'da da Almanya'da yılın futbolcusu seçildi. Yani Dünya Kupası'nı kazandı. 2016'da yılın futbolcusu seçildi ki 97'den bu yana yılın futbolcusu bir savunma oyuncusu seçilmiyordu. Tıpkı Ballon d'Or'da Cannavaro olayı gibi. Mevkisini de netleştirdi bu arada. Stopere geçti ama bir dönem sağ ve stoper, sağ bek oynaması, sol bek oynaması onun saha içerisinde daha iyi sezgilerinin gelişmiş olmasına sebebiyet verdi. Yani bir savunma dörtlüsünün her bölgesinde hem sağ stoper, hem sol stoper, hem sağ bek, hem sol bek oynamış olması Boateng'in içgüdülerini geliştirdi ve görece yavaşlığını getireceği dezavantajları ortadan kaldırdı. Jerome Boateng 2016'dan sonra 2020'ye kadar, hani Niko Kovac dönemine kadar da çok fazla problem yaşadı sakatlıklarla ilgili. Şunu düzeltmek istiyorum. Boateng Bayern Münih'teki son 2 yılında sakatlık yaşamadı. Geçen sene de çok büyük sakatlık yaşamadı. Aslında Jerome Boateng son 3 yıldır büyük sakatlık yaşamıyor. 2020 ve bir önceki yılda bir maç kaçırdı. Bir maç özel izinliydi. Ona geleceğim neden özel izinli olduğuna dair. 32 maçta ilk 11'deydi. Bir önceki sezonda 30 maçta. Sakatlık değil onu son dönemde gerileten şey. Daha çok fiziksel veya bence biraz sonra eksilerini dile getireceğimiz daha başka özellikler. Ama şunu söylemek gerekir ki 4 bölgede oynamanın stoper oynayan bir oyuncu için içgüdüsel olarak daha doğru yerleşim almasına sebebiyet vermesi Boateng'in de önemli özelliklerinden birisiydi. Yüksek top, oyun kurulumu, fiziksel kabiliyet, dinamizm, bunların yanında da işte bunlarla birleşince üst düzey bir stoper oldu.
Buradan istersen eksilerine bağlayalım birazcık Orhan abi. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla bu arada Almanya döneminde güçlü ve atletik de bir oyuncuydu Boateng. Yani bugün görünen ve konuşulan Lyon dönemini bir kenara bıraktığımızda geçmişte bu konuda çok fazla sıkıntı yaşadığını da hatırlamıyorum ben açıkçası. Ama buradan sonrası için eksi olarak nelerden bahsedebilirsin bize?
Bence Lyon döneminde En önemli şey kafa olarak nasıl bir zihniyete sahip olduğudur. Başta dediler ki Lyon döneminde çok ağırlaştı. Ağırlığını ifade edebileceğim güzel şeylerden birisi şu ki Lyon'daki son maçında yedek kaldı galiba ama ondan bir önceki hafta Metz'e karşı yenilen bir ikinci gol var. Yetişememesi bir durum var ki inanılmaz. Yani orada en iyi belli eden durum. Her konuda Lyon'da problem yaşadı. Kafa olarak bence Jerome Boateng bu kadar kupa kaldırıp bu kadar üst seviyeye geldikten sonra artık futbolu oynayayım, en üst seviyede kalayım diye bir azminin, bir içeriğin olmadığını düşünüyorum. Ve fiziksel olarak yaşı da ilerlediğince bu kadar kütleli bir oyuncunun, zaten yavaş olmasını beklediğiniz bir oyuncunun günden güne kendisini de hazır tutmadığı noktada çok daha fazla ortaya çıkan özellikler oldu. Yani şöyle söyleyeceğim. Belki farklı bir mentaliteye sahip olsaydı Jerome Boateng Bayern Münih'ten ayrıldıktan sonra hala bugün o muhteşem özelliklerini ortaya çıkaracak kadar iyi top oynayabilirdi. Ya da yavaşlık bu kadar ona problem çıkartmayabilirdi. Ama kafa olarak da uzak kalınca işte o zaman o yavaşlık gerçekçi anlamda problem yaşattı ki Lyon kesinlikle fiyat performans açısından bence çok kötü bir transfer olduğunu düşünüyor şu anda. Haklıdır. Daha başka sebepleri de var. Şimdi bir savunma oyuncususunuz siz. Yavaşladığınız, yavaş hareket etmeye başladığınız andan itibaren her şeyiniz kötüye gider. Zamanlamanız, müdahaleniz, oyuncuyu yakalamanız, sadece geriden koşuyla yetişmek değil, atikliğiniz, çabukluğunuz, her şeyiniz yavaşladığı zaman siz kötü bir stoper olursunuz. Bu bu kadar önemlidir. Yani dünyanın en iyi oyuncusunu, atıyorum Messi'yi bugün 10 kilo fazla yaptığın andan itibaren Messi diye ortada bir şey kalmaz. O yüzden bu durumdaki Boateng ve bu kafa yapısındaki Boateng'in size savunmada çok ciddi sorunlar yaşatacağını söyleyebiliriz yani. Bu yavaşlık, bu ağırlık, bu konsantrasyon eksikliği ve aslına bakarsak Lyon dönemine bakarsak da bu kibir gerçekten de kötü. Lyon döneminde bir maçta cezalı oldu. Nice maçında. Bir önceki maç çünkü Guimarães'le Newcastle 50 milyona gitti. Bruno Guimarães'le kavgası nedeniyle. Antrenmanda 18 yaşındaki Çekli'yle kafa kafaya geldi. Maç içerisinde Rennes maçıydı galiba. Debo'yla ciddi bir ağız dalaşına girdi. O onun öğrencisi olabilir aslında. O da çok küçük değil. 26-27 yaşında bir oyuncu. Sen kimsin, kendini ne sanıyorsun, bana saygı duymalısın. Yani bu cümleler bir noktadan sonra saygı duymak, şu bu vesaire çok fazla dilinden dökülmeye başlıyor. Çünkü sahada o saygıyı uyandıracak bir performans sergilemiyorsunuz. Haliyle Jerome Boateng geldiğinde büyük bir şeyle karşılandı Lyon'da. Bayern Münih'ten gelmişsin, her şeyi kazanmışsın. Çok eski de değil. 2020'de bütün kupaları kazandım. En önemli parçası Alaba'yla Boateng Hansi Flick'in en önemli savunmasının en önemli parçasıydı. Ve çok uzak kalmıyor. 2020'de de bütün maçlarda oynamışsın. Ve Lyon'a gidiyorsun. Ama beklentiyle gerçeklik çok başka oldu. Bu da onu tabii ki Kötü transfer yaptı açıkça söylemek gerekirse.
Bu konuda bence çok haklısın Orhan abi. Yani oyuncuları ve takımı belli bir doygunluğa ulaştıktan sonra ikna etmek çok zor. Türkiye'de mesela bana Başakşehir'in şampiyonluk sonrası örneği geliyor. Bence orada da takımın bu kadar kötüye gitmesinin en büyük sebeplerinden biri şampiyon olduktan sonra yaşlı bir takımı diğer takımlara oranla yaşlı bir takımı ikna etmek mesela çok zordu.
Tabii Leicester City de buna örnektir. Masalsı bir şampiyonluktan sonra neredeyse düşüyordu Premier Lig'den.
Aynen öyle. Şimdi burada birazcık hem kibirinden bahsettin hem mental açıdan kendisini zayıflattığından bahsettin. Bunun, şunu soracağım sana, bunun özel yaşamıyla bir alakası var mı?
Özellikle geçmişteki yaşanan sakatlıkların ve şeyle pek çok durumun özel yaşamıyla ilgisi var. Fransa'da mesela hiç röportaj vermedi Jerome Boateng. Neden biliyor musun? Çünkü Fransa'ya gelmeden önce bunu Lyon'lu yöneticiler de bilmiyordu. Ama diyorlar ki Bayern Münih yönetimi biliyordu. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim bu konuya geçmeden önce, özel yaşamına geçmeden önce. Boateng, Hansi Flick ve Bayern Münih yönetimi arasındaki tartışmanın sebeplerinden birisiydi. Hansi Flick'le yeniden doğdu. Niko Kovac'la gidiyordu. Hansi Flick onun kalmasını istiyordu. Bayern Münih yönetimi gitmesini istiyordu ve ciddi bir problem yarattı Hasan Salihamidzic'le ve şeyle beraber. Arasını geren konulardan birisiydi. Hansi Flick arasında biliyorsun. Daha sonra Hansi Flick milli takıma ayrıldı. Daha çok istemeyen yönetimiydi çünkü gelecek olan cezayı biliyordu. Nedir o ceza? Eski eşine bir tatil sonrası hakaret ve şiddet, fiziksel şiddet ve hakaretten dolayı gelinen mahkemede verilen ceza 1.8 milyon euro ve 60 gün hapis, para cezasına çevrilen hapis, maddi tazminat ödemek durumunda kaldı eski eşine. Şimdi olay bununla sınırlı değil. Lyon yönetimi de bunu bilmiyordu. Ve bu yüzden de hiçbir zaman şey vermedi. Fransa'da röportaj vermedi. Bu da daha fazla tanınmamasına, daha fazla sevilmemesine sebebiyet verdi.
Daha fazla önyargıya sebep.
Tabii ki. Boateng'i alıyorsun. Boateng'e alınmasının en önemli sebebi hani gençlere rol model olsun, bildiklerini aktarsın. Galatasaray altyapısından gelecek olan gençlere güzel bir şey olsun ama şu anda gösterdiğimiz Lyon macerası, Fransa macerası hiç de öyle değil.
Buradan bağlayalım istersen Galatasaray'a.
Şimdi Galatasaray'a bağlayalım. Birincisi, Galatasaray Boateng'i alıyorsa Jerome Boateng daha 2 yıl önce, 2022 yılındayız. 2020 yılında bütün kupaları kazanmış bir oyuncudan bahsediyoruz. 2021 yılında da Lyon dönemi hariç bütün maçlarda oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi bu oyuncu kalkıp yedek kalmayı çok göze almaz. Ama senin şu anda Galatasaray'ın Abdülkerim Bardakçı sol stoper.
Nelson'un var.
Nelson sağ stoper. Birini direkt en azından uzunca bir süre yani üst üste kötü maçlar çıkarasıya kadar Boateng yedek bırakacaksın. Bu ne kadar mantıklı. Yani üçüncü stoper arıyor Galatasaray. Emin'i de dördüncü stoper sayarsak Emin Bayram'ı. Üçüncü stoper rolüne uygun bir adam bu açıdan değil. Alır almaz ilk 11 oynatacaksın. İkincisi Okan Buruk Bayern Münih gibi tamamen rakip yarı sahada oynayıp tamamen orada pres yapıp orada işler yapıp yapan bir oyun, takım değil. Yani belki ileride bunu yapsa bu da problem. Zaten bu yüzden de Bayern Münih her maçta bir gol yedi. Geçişte bu kadar yavaş bir oyuncunun problem yaşatmaması mümkün değil. Savunmaya dair bütün özelliklerinin fiziksel olarak defol olmasından dolayı problem yaşıyor. Hiçbir maçı, bakın Fransa'da 24-25 maç ilk 11 oynamıştır belki. Bilmiyorum. 10 maç 90 dakika çıkaramamıştır. Bir stoperin 90 dakika çıkaramaması ciddi bir sorundur. 60'a çıkmak zorunda 65'te.
Peki bir hocanın da yapmak isteyeceği en son değişiklik savunma hattı mıdır 90 dakika?
Aynen öyle. Çok doğru. Ya bak rakamlarını şey olarak almıştım yani. 2019-20'de Kovac'tan sonra hep ilk 11 oynadı. Orada 30 maç belki kadroda oldu ama hani Kovac dönemini saymayalım. Zaten daha önceden de gönderilecekti karakteri yüzünden Bayern Münih'ten. Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. Net bir bilgi. Ozan Kabak Stuttgart sonrası Bayern Münih'e gidiyordu. Ve Bayern Münih'e gitmesinin şeyi tek bir şey bekleniyordu. Paris Saint-Germain'le Boateng'in anlaşmasını bekliyorlardı. Bonserviste Bayern Münih'le Paris Saint-Germain anlaşamayınca Ozan Kabak Schalke'ye gitti. Belki de Ozan Kabak'ın da kariyerini çok ciddi bir şekilde etkiledi yani başka açıdan. Ama Boateng işte o dönemde gönderilmek istedi. Daha sonra sadece Hansi Flick'le 2016'dan beri yoklara oynayan oyuncu 2020'den sonra Hansi Flick'le inanılmaz bir çıkış yakaladı. Bu yüzden Boateng'le bence Okan Buruk'un birebir konuşması gerekir almak istiyorsa. Kendisi ikna olması gerekir. Bu oyuncuyu pek çok sorundan arındırıp tekrardan hayata döndürebileceğine dair kendisine güvenmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten şunu söylemek gerekir. Dünyanın en üst düzey oyun kuran stoperlerinden birisi. Öyle küçümsenecek bir şey değil. En üst seviyeye çıkmış. 2013-16 yılları arasında belki de dünyanın en iyi 2-3 stoperinden birisi. Ama bu yaş çok şeydir. Kafada mental olarak ne kadar futbol oynamaya ve başarı kazanmaya açlık da çok başka bir konudur. Çünkü kendisinin hedefi, Boateng'in hedefi bence Galatasaray olmazsa MLS'e gidecektir. Hedefi de o zaten. Amerika yaşam tarzı da ona çok uygun. Rol model olarak hem özel yaşamıyla hem saha dışı yaşamıyla çok uygun bir karakter olduğunu düşünmüyorum. David Alaba'yı 37 yaşında alırım. Bak David Alaba'yı. Ben belgeselini de izledim Bayern Münih'in. Orada da rahatsız edici ufak tefek şeyler gördüm ben. Mesela Davies'le olan bir takışması vardı. Ufak bir takışma ama çok rahatsız ediciydi. Belki ben şöyle şeylere dikkat ettiğim için. Ama David Alaba bambaşka bir karakter.
Ve Marcao'nun gidişinden sonra eğer Galatasaray oraya işte senin de dediğin gibi o ikiliden birini kesecek birini arıyorsa lider özellikle bir oyuncu da olması lazım.
Belki şimdi kariyeriyle bir liderlik yapacaktır ama bunu Lyon'da yapamadı. Aksine işte mesela Debo ile olan tartışmasında Boateng'in bir öğretmen olarak diyor. Hani öğrencisi diyelim ki karşıdaki. Böylesine sert, azarlayıcı ve toplum önünde böyle olmaması gerekir diyor. Burada daha çok kaybeden Boateng oldu. Hoş Debo'yu da yani Fulham'ı sattılar galiba ama Lyon 350 bin euro verdi aylığına. Neredeyse 4 milyon euroya geliyor ama neti 2 milyondur. Bu yaşında 1,5 milyon okey der.
Galatasaray maddi olarak alabilir. Lyon kesinlikle çıkmak istiyor bu kontrattan. Çok fazla bir şey isteyeceğini dair düşünmüyorum. Oyuncularını da kaybediyor. Performans alamadı. Galatasaray bunu
Ki Lyon'un galiba en yüksek maaşlı oyuncusu şu an, inanılmaz büyük.
o kariyere verirsin zaten. Ama içerisini bilmiyorlar işte. İçerisinde böyle durumlar var. Her zaman olacaktır. Galatasaray'da bunları bilerekten. O kadar ihtiyacın var mı? Bir kere Galatasaray'ın önceliği 1,5-2 milyon euro bir maaş verecekse bu stoper hattım olmalı. Şimdi Nelson ve Bardakçı ciddi bir yatırım zaten. Üçüncü bir stoper gerekir. Mesela burada Jason Denayer daha bana makul gelebiliyor. Sebepleri de şu. Yedekliği de kabul edebilir. Takım içi sahipliği, Galatasaray aidiyeti falan daha iyi olabilir. Ama Jerome Boateng burada olmazsa param alır giderim diyebilir. Ha başkaysa bu arada bir insanı tanıyamayız çünkü dışarıdan bakıp. Onu Okan Buruk yapacak. Klopp diyor ya ben görüşmediğim hiçbir oyuncuyu almam diye. Birebir görüşecek, edecek, konuşacak. Ne kadar anlayabilir ayrı konu ama daha iyi orada görebilir. Ama bu açıdan bakıldığında bir kere bu kadar büyük maliyetli bir stoperi. Çünkü artık Türkiye'nin sınırı 1,5 milyon euro. En büyük 2 milyon euroya yakın paralar veriliyor. İki tane net savunmacının olduğu yerde üçlü de oynamayacaksan oyun kurmada da Abdül Bardakçı'yı almışsın. Nelson da falan. Çok gerekli gibi gelmiyor bana. Denayer daha bana makul geliyor. Yani ama iki tane beklediğin stoperden birisinde kayıp yaşarsın. O zaman da tam tersi olur. Bu hayat neyin getireceğini bilemezsin. Öyle çok net konuşmakla olmuyor. Ama şunu söylemek gerekir. Toparlarsak özetle. Üst düzey bir stoper. Hala daha üst düzey bir oyun kurulumu, oyun açılımı mevcut. Yüksek top hakimiyeti çok iyi. Belli özellikleri hala koruyabiliyor. Ancak fit olmaması ve bu fit olmamasını da bu arada bir kez daha değerlendireyim. Peter Bosz dedi ki bize hazır gelmediğini tamam kabul ettik diyor. Hani Bayern Münih'te uzun süre antrenman yapamadı vesaire. Ama 7 ay sonra da hazır değildi. Problem bu.
Orhan abi, eklemek istediğim bir şey yoksa diline sağlık diyorum sana.
Ben çok teşekkür ediyorum Zübeyde. Yani burada tabii ki Boateng'i işte şöyle iyi, pozisyon bilgisi iyi falan demek komik olacağı için daha başka şekilde değerlendirdik. Umarım izleyenlere keyifli dakikalar geçirmişizdir.